Uluslararası tepkilere bakacağız. Şimdi bizimle birlikte bu yayında kimler var? Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanı Süleyman Arslan, teşekkür ederim burada olduğunuz için. ODTÜ Mimarlık Tarihi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ali Uzay Peker bizimle birlikte. Size de çok teşekkürler Ali Bey. Sanat tarihçisi Doktor Sedat Bornovalı da bizimle birlikte. E, maalesef kaybettik hatta ama gelir, o bağlanır birazdan ve e, Cavit Tatlı hukukçu, kendisiyle ilk turda konuştuk. Bizimle bu yayında olmaya devam edecek. Hepinize teşekkürler şimdiden. Ee, Sayın Süleyman Arslan, sizin de yorumunuzu duyabilir miyim? Buyurun.
Evet, e, teşekkür ediyorum. Kararın hayırlı olmasını diliyorum. E, bugün on Temmuz iki bin yirmi Dünya Hukuk Günü. Bu hukuk gününde gerçekten hukuk tarihinde önemli, güzel e, bir e, Dünya Hukuk Günü'ne yaraşır güzel bir karar alınmıştır. Bundan dolayı e, kararın alınmasında e, emeği geçen herkese ve bu güzel kararı alan Danıştay'a çok teşekkür ediyorum. Dünya Hukuk Günü'ne güzel bir armağan oldu diye e, te- tebriklerimi ve teşekkürlerimi iletiyor. Tüm hukukçularımızın da Dünya Hukuk Günü'nü tebrik ediyorum. Şimdi e, anayasa, tabii biz buraya geldiğimizde, stüdyoya girdiğimizde karar henüz elimize geçmemişti. Ben de buradan e, bakabildiğim kadarıyla hızlıca baktım. Gördüğüm şey e, vakfın mülkiyetinin e, yani Fatih Sultan Mehmet Vakfı'na ait olması dolayısıyla e, vakfiyedeki ta, e, temin edilen amaca uygun e, kullanımın devam ettirilmesi gerektiği, devletin bir yandan vakıf amaçlarının kullanım, e, vakıf amaçları doğrultusunda kullandırılması için bir pozitif yükümlülüğünün olduğu, ayrıca bu amaca aykırı bir kullanıma e, da mahal vermemek anlamında da e, bir e, negatif yükümlülüğünün de olduğu ifade ediliyor ve böylece kararın iptaline karar veriliyor. Uzun bir karar, on dokuz sayfa. Tabii hemen okumamız ve sağlıklı bir değerlendirme yapmamız belki mümkün olmayabilir. Ee, ama orada hızlıca gözüme çarpan ve benim de başından beri söylediğim şeylerden birisi vardı. Burada e, vakıf, e, tabii Fatih Sultan Mehmet'in şahsi mülküdür deniyor. Sonra vakıf arazi şey Fatih Ebu'l-Feth Fatih Sultan Mehmet Vakfı'na aittir deniyor. E, ama orada başka bir şey var. Diyor ki e, Yargıtay kararından alıntı yapılmış. E, vakıflar e, vakfedildiği andan itibaren e, İslam inancına göre onu da yer vermiş. Artık bunlar e, Allah'ın kullarına aittir. Allah'ın mal, e, hukuk, yani Allah ibadullah diye geçer o Arapça olarak da Allah'ın kullarına aittir. E, bütün ümmete, Müslümanlara ait bir maldır, insanlığa ait bir maldır. Dolayısıyla yani onun artık vakfeden kişi tarafından bile değiştirilebilmesi mümkün değildir. Ben daha önceden de ifade ettim. Yani bugün Fatih Sultan Mehmet de gelse bu iradesinden geri dönemez. Onun mirasçıları da dönemez. Bugünkü idarecilerimiz de bunu değiştiremez ve bu şekilde sürdürülmesine de müsaade edemez. Böyle de müsaade ederse var olan bir hukuksuzluğun devamına rıza gösterilmiş olabilir. Onun için bugün e, var olan, devam eden, seksen küsur yıldır devam eden bir ihlal ortadan kaldırılmıştır e, diyorum. İlk yorumlarım bu şekildedir. Çok teşekkür ediyorum kararda emeği geçen herkese. herkese.
Sağ olunuz yorumlarınız için.
Bunu tabii e, bir taraftan da buyurun.
Buyurun devam edin. Son cümlenizi de alayım, sonra diğer konuklarıma geçeceğim.
Alo, sesi alamadım. Hı. Ee, yani ben tabii İnsan Hakları Kurumu, Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu Başkanı olarak bir şeyi daha öne çıkarmıştım. Bu kararda çok öne çıkarılmamış ama ben bunun aynı zamanda din ve vicdan hürriyetine aykırılığın da ortadan kaldırılması anlamında o değerli olduğunu düşünüyorum. Keşke o karar önde şeye, gerekçeye de yer verilseydi. Çünkü e, camiler e, kutsal mekanlardır. E, o kutsal mekanlarda ibadet edilmekte ve bütün insanların e, kullanımına tahsis edilmiş bu yerlerdeki e, yerlere müdahale, ibadet hakkına da müdahale anlamına gelmektedir. Bu yönüyle de e, ayrıca hani e, bir eksiklik e, olarak da değerlendiriyorum e, ama karar sonuç itibariyle doğru bir karardır. Onu da eklemek istedim. Teşekkürler.
Ee, sağ olun. Teşekkürler yorumlarınız için de. Profesör Doktor Ali Uzay Peker, sizi beklettik. Affedin lütfen. Sizin de yorumunuzu duyalım. Buyurun.
Estağfurullah. <clears throat> Ee, teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Ee, ben karar şimdi elime geçti. on dokuz sayfalık bir karar, oldukça uzun.
Evet.
Ee, henüz daha inceleyemedim. Bakıyordum ben de o sırada zaten ama dolayısıyla karar üstünde şu anda bir şey söylemeyeceğim. Ee, ama e, genel olarak